Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda geçenki videomuza ek olarak birkaç tane daha geçiş örneği eklemek istedim. O yüzden birkaç tane daha örnek göstereceğim size. Bu örneklerde de tabii ki bu sefer de efektleri kullanarak bir örnek göstermek istedim. Bakalım bunlar nasıl oluyor. Yapacağımız geçiş metodu bir önceki videoyla aynı. O yüzden çok üstünde durmayacağım ama yine de bahsetmek istiyorum. Buraları ilk defa izleyen arkadaşlar bir önceki videoyu izlerse kartları da koyacağım zaten. Oradan daha detaylı bir anlatımına ulaşabilirler. Şimdi ne yapıyorduk? Bu sefer ikinci kanaldan birinci kanala geçiş yapacağım. İkinci şarkım çalıyorken birinci şarkımı başlatacağım. Alta vermeye başlayacağım. Daha sonra equalizer'ları ayarlayacağım. Daha sonra da bu şarkıyı bitirip geçişimizi yapmış olacağız. Şimdi iki kanala da şarkımı yükledim. İkinci kanaldan birinci kanala geçiş yapacağız. Burada gördüğünüz hot cue noktaları belirledim. İkinci şarkımın sonlarına doğru alıyorum. C noktasında birinci parçamı başlatacağım. Daha sonra buradaki A noktasında bir patlama yaratacağız. D noktasında bir loop alıp şarkımızı sonlandıracağız. Hep beraber bakalım şimdi. Alta veriyorum şarkıyı. Midimi açtım. Midimi kıstım. Tizimi açtım. Tizimi kıstım. Daha sonra bası kısıyorum. Ufak ufak bir bas beklentisi yaratacağım. A noktasında bir efekt vererek orada patlatacağım. D noktasında bir loop alacağım. Daha sonra buradaki şarkımı ufak ufak kısacağım. Çok küçük, İnsanların anlamayacağı bir şekilde kısıyorum. Bu şekilde bir geçiş yapmış olduk. Şu an ikinci şarkım tamamen bitti. Birinci şarkım çalmaya devam ediyor.
Şimdi de birinci kanaldan ikinci kanala bir geçiş yapalım. Yine şarkılarımı yükledim. Şarkılarımın BPM'leri aynı, tonları birbirine denk, yani birbirine uyuyor. Bize de geçiş yapmak kalıyor artık. Yine bunu da efektli bir şekilde geçiş yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Yine birinci şarkımın sonlarına doğru geldim. Burada göstermem gerekirse A noktasında ikinci şarkımı başlatacağım. Daha sonra buradaki C noktasında bir patlama yapacağım. B noktasında bir loop alacağım. Daha sonra şarkımı sonlandıracağım.
Don't you worry. Just breathe, breathe, breathe.
Alta veriyorum. Midimi açtım. Midimi kıstım. Tizimi açtım. Tizimi kıstım. B noktasına bir loop alacağım. Loop aldım. Daha sonra bir bas beklentisi yaratacağım. Ufak ufak buranın basını kısıyorum. C noktasına yaklaştığımda bir eko efekti vereceğim şimdi. Birinci şarkımı ufak ufak kısıyorum. Böylelikle buradan buraya bir geçiş sağlamış olduk. Bu örneği de bu şekilde gösterebilirim. Genel olarak baktığımızda aslında yaptığımız şeyler aynı. Bir önceki geçiş videomuzda da anlattığım bu 4 adımı uygulamış olduk bunda da, ama buna ek olarak yine efektleri eklemiş olduk. Farklı efektlerle geçiş yapmış olduk. Bu efektleri nerede kullandık? Basımızı kıstığımızda bir bas beklentisi yaratırken orada bir eko vermemiz veya flanger vermemiz oradaki bir bas beklentisini daha da baskılayacak. Orada bası patlattığınız zaman daha da bir şarkımız güzelleşmiş olacak. Benim geçişler konusunda anlatmak istediklerim ve göstermek istediklerim bunlardı. Yine kendiniz kendi setup'ınızda farklı şarkılarla, farklı efektlerle farklı geçişler yapabilirsiniz gösterdiğim metotla. Bunun dışında bana önerebileceğiniz herhangi bir şarkı geçişi olsun veya bu şarkıyla bu geçişte yap diyorsanız yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Eğer videomu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz veya işinize yaradıysa Aşağıdaki butondan beğenmeyi de unutmayın. Kanalımı yeni gören arkadaşlar da oynatma listelerimden, DJ'lik eğitimi videolarımdan kendilerine bir şeyler çıkarabilirler. Ve abone olmayı da unutmasınlar. Teşekkür ederim.